Herkese selam arkadaşlar. Selam. Bugün sizlerle birlikte şu şekilde göstereyim. Kinder Joy'la bunu çok istiyordum bu arada. Ee, şey Sünger Bob'lu hacıyatmaz açıyoruz. İlk e, bunu açacağım. O zaman açalım hadi. Evet arkadaşlar, şöyle açalım. Bu arada bunlar çok zor açılıyor. Heh, açtım, tamam. Bu tarafta oyuncağı var. Çikolatasını açmayacağım zaten, biliyorsunuz. Hemen oyuncağını açıp geliyorum. Evet arkadaşlar, böyle bir şey çıktı. Ne olduğunu ben de bilmiyorum. Şuraya dökeyim hemen. Böyle bir şey çıktı. Hemen bakalım. Çok heyecanlı bu arada. Ne çıkacağını bilmiyorum ama. Böyle bir tablo gibi bir şey çıktı galiba bana. Şöyle bir daha göstereyim. Bu seriden. Şu şekilde bunları birleştirelim hemen. Evet arkadaşlar, birleştirdim, böyle bir şey oldu. Bu arada her zamanki gibi yine çok saçma. Bu ne? Bu da sticker gibi bir şey galiba. Şimdi bunu bunun üstüne yapıştırıp hemen geliyorum. Wow. Wow. Evet arkadaşlar, böyle bir şey oldu. Ya bunu açıkçası takı kutusu olarak kullanabilirsiniz. Zaten ben kızlar için olanı aldığım için böyle bir şey çıktı. Şimdi Hacı Yatmaz'a geçelim. Tamamdır. Şimdi bu tarafında şeker var galiba. Bakın bu tarafta şeker var. Şimdi ilk şeker kısmını açıyorum. Aa, bu şekerler çok güzel oluyor. Bakın bunlardan çıktı. Bu arada arkadaşlar ben bir başka yere geçeceğim. Burada çekemiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi başka bir yere geçtik. Bu arada ben şuradan e, Patrick, parlayan Patrick Star istiyorum. E, Sünger Bob da olur. E, ben ya Sandy'yi istiyorum ya Patrick'in parlayanını da istiyorum ya da Sünger Bob'tan istiyorum. Hadi açalım. E, şuradan açılıyor. Açabilirsek. Çok zor açılıyor. Pardon, düşürdüm. Ne çıktı? Siz bakın ilk önce. Bakıyorum. <gasps> Parlayan Sünger Bob çıktı galiba. Parlayan Sünger Bob çıktı. Çok tatlı. Çok tatlı arkadaşlar. Değil mi? Bu arada arkadaşlar, eğer siz de beğendiyseniz yorumlara yazmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, böylelikle videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Hepinize görüşürüz. Bay bay.